Şuara T V'de Peygamberlerin Hayatı serisi. İbrahim aleyhisselam birinci Bölüm. İbrahim aleyhisselamın babası Azer, onun babası Nahor, onun babası Saruk, onun babası Rau, onun babası Falı, onun babası Abir, onun babası Şalıh, onun babası Erfahşet, onun babası Sam ve onun babası Nuh aleyhisselamdır. İbrahim aleyhisselamın babası Azer, Harran halkındandı. Onun Küfe ile Basra arasındaki Kusa köyünün halkından olduğu da söylenir. Kusa, Babil toprağındaki Irak köylerindendir ve Fırat'tan Irak'a akıtılan ilk ırmağın da adıdır. Azer, Kral Nemrud'un putlarının bakıcısı ve idarecisiydi. Harran'da kıtlıkla karşılaşınca evini Nemrud'un oturduğu Kusa'ya nakletmişti. İbrahim Aleyhisselam'ın annesi Nuna, soy itibariyle Erfahşed'e ve oradan Nuh Aleyhisselam'a kadar uzanıyordu. Kral Nemrut ise ilk defa kötü yolu açan, ilk defa başına taç giyen, ilk defa yıldızların durumunu ortaya koyan ve onlar hakkında nazariyeler kuran, ameliyeler yapan, Kabil'den sonra ilk defa ateşe tapan kimseydi. Yerden bir ateşin çıktığını görünce varıp önünde yere kapanmış ve üzerine bir bina çattırarak ona bir bakıcı da tayin etmişti. İnsanları kendisine tapmaya ilk defa davet eden de o idi. Nemrud'un zamanında insanlar da yıldızlara ait bilgilerle uğraşır, güneşin, ayın tutulacağı tarihi hesaplarlar, yıldızları ve mevkilerini belirlerler, yıldızlar ve feleklere ait yaptıkları aletlerle onlardan bir takım hükümler çıkarırlardı. Rivayete göre Nemrut o sıralarda rüyasında bir yıldızın doğduğunu görmüştü ki, yıldızın parlaklığı ayın aydınlığını, güneşin ziyasını bastırıyordu. Nemrut bundan son derece korktu. Sihirbazları, kahinleri ve kaifleri, yani iz ve yüz çizgilerinden anlayanları davet edip bunun sırrını sordu. Onlar da ülkende şu yılda bir çocuk doğacak, halkın dinini değiştirecek, senin ölümün, saltanatının zevali onun eliyle olacaktır, dediler. O sırada Nemrut, Küfe Babil'inde oturmaktaydı. Oturduğu yerden ayrılıp başka bir bölgeye taşındı. Küfe'deki bütün erkekleri oradan çıkarttı, kendiyle birlikte götürdü. Orada yalnız kadınları bıraktı. Her on erkeğin üzerine ise güvenilir bir murakip tayin etti. Doğan erkek çocukların hepsinin öldürülmesini emretti.
Bir zaman sonra Nemrud'un Küfe şehrinde önemli bir işi çıktı. Nemrut, Azer'den başkasına güvenmediği için onu çağırdı. Ben sana bir işimi havale etmek istiyorum. Seni oraya ancak sana olan güvencimden dolayı gönderiyorum. Ailenin yanına varmamak, kendisiyle münasebette bulunmamak üzere and içmeni istiyorum. Bak, eşinle sakın münasebette bulunayım deme ha, dedi. Azer, ben bu hususta dinimden fedakarlık yapmakta çok cimriyimdir, dedi. Bunun üzerine Nemrut ona yapacağı işi havale etti. Azer şehre girip Nemrud'un işini hallettikten sonra kendi kendine ailemin yanına bir varsam da ne yapıyorlar bir baksam dedi. Ailesinin yanına varınca sözünde duramadı. Bunun üzerine ailesini Küfe ile Basra arasında Evr diye anılan bir köye kaçırarak orada bir bodruma yerleştirdi. Onların yiyeceğini, içeceğini vesaire ihtiyaçlarını sağladı. Aradan uzun bir müddet geçip de bir şey zuhur etmeyince Nemrut, demek bu yalancı sihirbazların sözüymüş. Yurtlarınıza dönünüz artık, dedi. Erkekler de yurtlarına döndüler. Başka bir rivayete göre İbrahim Aleyhisselam'ın doğma zamanı yaklaşınca müneccimler Nemrud'a, senin şu köyünde, şu yılın şu ayında İbrahim adında bir çocuk doğacak. Senin dinini yerecek, topluluğunu dağıtacak, halkı dininizden ayıracak ve putlarınızı kıracaktır, dediler. Nemrut bildirilen zaman gelince adamlar göndererek köydeki her gebe kadını getirtti ve göz altında tuttu. Ancak İbrahim Aleyhisselam'ın annesi pek genç olup gebeliği bilinmediğinden gözaltına alınmadı. Nemrut, müneccimlerin bildirdiği yılın belli ayında doğan çocukların hepsini öldürttü. İbrahim Aleyhisselam'ın annesi doğum yapma zamanı gelince geceleyin evinden çıkarak yakınlarda bulunan bir mağaraya gitti. İbrahim Aleyhisselam'ı orada doğurdu. İbrahim Aleyhisselam Irak toprağında, Babil'in Kusa köyünde halen kendisine nispet edilen makamda doğmuştur. Annesi yeni doğan bir çocuk için yapılması gerekenlerin hepsini yaptıktan sonra onu sarıp sarmaladı, mağaranın kapısını kapatarak evine döndü. Zaman zaman mağaraya uğruyor, oğlunun sağ baş parmağını emip durduğunu görüyordu. Azer eşine gebeliğini ne yaptığını sorduğu zaman Nuna, bir oğlan doğurmuştum, öldü, dedi. Azer onu doğruladı ve sustu. İbrahim aleyhisselam, İsa aleyhisselamın miladından yaklaşık olarak iki bin yıl önce doğmuştur. İbrahim aleyhisselam mağarada bir günde bir haftalık gibi, bir haftada bir aylık gibi, bir ayda bir yıllık gibi hızla büyüyordu.
Mağarada ancak on beş ay kaldı. Azer, oğlunun mağarada gizlice nasıl doğurulduğunu, büyütüldüğünü öğrenince son derece memnun oldu. Nemrud ise bütün olan bitenleri unutmuştu. İbrahim Aleyhisselam da büyümüştü ve anne ve babasından başka hiçbir varlığı henüz görüp tanımamıştı. İbrahim Aleyhisselam bir gün annesine, "Benim Rabbim kimdir?" diye sordu. Annesi Nuna, "Benim" dedi. İbrahim Aleyhisselam, "Senin Rabbin kimdir?" diye sordu. Annesi, "Babandır" dedi. İbrahim Aleyhisselam, "Babamın Rabbi kimdir?" diye sorunca annesi, "Nemrut'tur" dedi. İbrahim Aleyhisselam, "Nemrud'un Rabbi kimdir?" dediğinde annesi, "Sus" dedi. İbrahim Aleyhisselam sustu. Nuna Hatun kocasının yanına dönüp, "Gördün mü? Halkın dinini değiştireceği söylenen çocuk işte senin oğlundur" dedi. İbrahim Aleyhisselam'ın söylediklerini Azer'e haber verdi. Azer, İbrahim Aleyhisselam'ın yanına gidince ona da, "Ey babacığım, benim Rabbim kimdir?" diye sordu. Azer, "Nemrut'tur" dedi. İbrahim Aleyhisselam, "Nemrud'un Rabbi kimdir?" diye sorunca Azer ona bir tokat vurup susturdu. Azer arkadaşlarına, "Benim bir oğlum vardır ki onu kralın öldürme emrine rağmen saklamıştım. Kendisini saklı bulunduğu yerden çıkarıp getirmemi korkulu ve sancılı bulur musunuz?" diye sordu. Arkadaşları, "Hayır, git getir" dediler. Azer, İbrahim Aleyhisselam'ı yerin altındaki mağaradan dışarı çıkardı. Yeni bölümde buluşalım. Peygamberlerin Hayatı serisi Şuara T V'de devam edecek. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.